Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İngilizce mütercim tercümanlık istiyorum.
Evet.
Bölümde staj var mı ve Erasmus imkanı var mı diyor kıymetli hocam.
Tabii ki. İngilizce mütercim tercümanlık yeni bir bölümümüz. Çok etkin, yetkin hocalar var. Zaten bizim üniversitenin de şöyle bir özelliği var. Madem bu konu açıldı, İngilizce konusu. Bizim üniversitenin tıp fakültesi, mühendislik ve doğa bilimleri fakültesi, uzay ve havacılık fakültesi, yine psikoloji bölümünün tamamı, siyasal bilgiler fakültesi ve işletme fakültesi %100 İngilizce eğitim veriyor.
Çok süper.
Ve bu anlamda bizim Pearson başta olmak üzere Oxford gibi önemli dil merkezleriyle akreditasyonumuz var. Ve gerçekten yabancı diller yüksekokulumuz çok güçlü. Çünkü 100'ün üzerinde öğretim görevlimiz var. Ve bunların bazıları işte Amerikan, Amerikalı, İngiliz, böyle yabancı, yani ana dil İngilizce olan hocalarımız da var. Bu anlamda İngilizce eğitim için öğrencimiz bizi tercih edebilir.